Merhaba. Bu videoda dumana maruz kaldığında akciğerlerde ve gözlerde oluşabilecek düzensizliklerin rahatlamasına, dengelenmesine yardımcı olacak bazı teknikler göstereceğim. Öncelikle ormanlarımızın yanmasından dolayı gerçekten çok üzgünüm. Ben ormanları çok severim ve elimden geldiğince hani gittiğim zamanlarda bile oradaki şeyleri hani kendi çapımda temizleyerek korumaya çalışırım. Burada insanlarımız zarar gördü. Yani hem maddi hem de sağlık yönünden, can yönünden çok kayıplarımız oldu ve hayvanlarımız, ağaçlar, bunlardan dolayı çok üzgünüm ve tüm ülkemize geçmiş olsun demek istiyorum. Bu göstereceğim şey hani o bölgede uzun süre durmaktan ötürü çok doğrudan keskin o kokuyu almasanız bile hani dumandan etkilenen veya dumana kısa süreli de olsa çok yoğun şekilde maruz kalmış olan kişiler için. Şimdi bu zehir kolay atılmıyor vücuttan ve kılcal damarların çok yoğun olduğu akciğerlerde hani alveoller ve aynı zamanda gözlerimizde düzensizliklere yol açabiliyor. Ve akciğerlerimiz özellikle hani karaciğerle birlikte bizim toksinlerden arındıran çok önemli organlar ve bunlar doğrudan soluma yoluyla bir kötü bir havayla temas ettiğinde işi çok daha fazla zorlaşıyor vücudun. Ve bu alveolleri yani akciğerimizdeki en küçük hava kesecikleri, onların dolması sayesinde, yani onlara oksijenin, havanın ulaşması sayesinde kılcal damarlar oradaki işe yarayan oksijeni alıp elindeki karbondioksiti verip bu solunumu devam ettirebiliyor. Alveollerin zarı çok incedir ve böyle toksik şeylere gelemez. Ve onun en kısa zamanda rahatlatmak gerekiyor. Her türlü sağlık probleminiz için, her türlü beklenmedik hani tetiklenmiş olan şey için mutlaka doktorunuza başvurmalısınız. Mutlaka gereken tıbbi yardımı almalısınız. O yönlendirmeler size ne söylüyorsa bunu yapmalısınız. Benim göstereceğim metotlar vücudun üzerinden bu toksin yükünü atmak için yardımcı olmak. Yani ona destek olmak, onun sürecini hızlandırmak ve kendi kendine toparlanması için kendi kendini iyileştiren mekanizmaların aktif olmasını, güçlenmesini sağlamak. Şimdi akciğerlerden başlamak istiyorum. Şu bölge, her iki elimizde de bu bölge, şöyle yakından göstereyim.
Akciğerlerimize ait reflekslerin olduğu yer ve tabii ki diğeri de burada. Şimdi bu ikinci, üçüncü ve dördüncü parmakların altındaki metakarpal falanks eklemlerin çevresinde akciğerlerimize ait refleksler var. Bu ne demek? Yani burada ki sinir uçlarının bazıları merkezi sinir sistemimize ve oradan da akciğerlere bir bağlantı oluşturuyor. Ve bu şekilde biz buraya doğru şekilde bası uyguladığımız zaman anlamlı bir sıklıkta, anlamlı bir bası seviyesinde uygulama yaptığımız zaman sinir sistemimiz bunları, yani herhangi bir cisim tutuyormuşuz veya elimizi bir yere koymuşuz gibi değerlendirmiyor. Daha farklı bir şekilde değerlendiriyor ve buradan bizim vücutta o ilgili bölgede bir aktivite oluşturmak istediğimiz, kendisini toparlamasına yönelik bir işlem yapmak istediğimiz mesajını alıyor ve bunu değerlendiriyor. Yani sizin burada yapacağınız işlemleri vücut kendi içinde değerlendirerek gereken eylemi gerçekleştirir. Dolayısıyla burada akciğerlere yönelik yapacağınız uyarımlar vücudumuzda belli bir zaman sonra doğru bir şekilde iletilecektir ve akciğerlerimizde kendini toparlama, kendini yeniden regüle etme, temizleme, detoks faaliyeti artacaktır. Aynı zamanda hani sadece hani duman maruziyeti değil, genel olarak akciğerlerinizde bir problem varsa ve gereken hani tıbbi yardımı da alıyorsanız, bir hasta olduysanız ve böyle bir şeyin etkisindeyseniz bunların temizlenmesi için de kolaylaştırıcı olarak yine bu göstereceğim metodu uygulayabilirsiniz. Bu metot toplamda bir seferde 2 dakika 3 dakika arasında uygulayabilirsiniz. Öncelikle isterseniz biraz ısıtın, isterseniz hiç ısıtmayın. Çünkü burası zaten çok sık kullanılan bir bölge ve burada zaten bir faaliyet yoğun. Buraya dikey yönde orta seviyede veya önce hafif başlayarak hafif seviyede hızlı bir şekilde tek yönlü kaydırma hareketi yapıyorsunuz. Bu şekilde. Daha sonra biraz daha yoğun bastırarak devam ediyorsunuz. Yani biraz daha yoğun ve derin uygulayarak, yani yandan gösterimi de şu şekilde. İsterseniz hani ben işaret parmağı kullanıyorum, isterseniz baş parmağı kullanabilirsiniz. Ve bu şekilde kaydırıyorsunuz. Ve bu bölgede bir ısınma, ısınmanın ardından bir duyarlılık artmış oluyor. İlk çalışmanızda hemen bir şey hissetmeyebilirsiniz. Ama yavaş yavaş bu bölge ilgili organla, ki orası şu anda akciğer bölgesi, konuşmaya başlayacaktır.
Bu şekilde yavaş ve dinlenirken elinizi hani kucağınıza bırakarak, önünüze bırakarak veya bir yastığın üzerine bırakarak da yapabilirsiniz. Veya hani dışarıda yürürken, dışarıdayken, herhangi bir yerdeyken bu hareketi yapabilirsiniz. Günde bir defa en azından 2 dakika boyunca yapmanızı öneriyorum. Daha sık yapabilirsiniz. Bu şey değil, problem değil. Bu şekilde. Hiçbir şeridi atlamayın. Yani bütün burayı şerit şerit böldüğünüzü düşünün. Ve burada bütün bu bölgeleri tarayın. Hiçbir yere atlamadan. Eğer hani kolayınıza geliyorsa bu şekilde ovalayabilirsiniz. Bir krem veya kayganlaştırıcı kullanmanız şart değil. İsterseniz yapabilirsiniz. Ama bu ovalamadan ziyade bu hani el refleksolojisi yönünden bu bölgenin bu şekilde taranmasının daha doğru olduğunu söylemek istiyorum. Hani doğru mesajı iletmek babında. Ve bu şekilde. Diğer hareket, yani gözlere yönelik belki göz kuruluğu veya başka gözde bir iritasyon. Bununla ilgili yapacağınız şey göz refleksleri şu bölge. Yani ikinci ve üçüncü parmakların hemen avuçla birleştiği bölge. Şu şerit. Her iki elimizde de aynı. Burası. Buraya ya bu şekilde yapabilirsiniz ama biraz karmaşık gelebilir. Sadece içeriden dışarıya doğru kaydırın. Ve diğer tarafta bu şekilde. Göz refleksleri için diğer bölge bu parmaklarımızın, yani ikinci ve üçüncü parmakların ikinci ve üçüncü boğumlarıdır. Yani şu bölge, şu bölge ve şu bölge. Yine burası ve burası. Şimdi burada parmağın yan tarafını bastırmak için parmaklarınızla buradan destek olun ve bu şekilde kaydırabilirsiniz. Şu şekilde. Yani arkadan destek oluyorum bu şekilde. Diğer taraftan da iki yönlü kaydırıyorum. Bastırarak bu kaydırma hareketini yapıyorum. Ve diğerinde de yine bastırarak bu kaydırma hareketini yapıyorum. Ve işaret parmağına da ya da bu şekilde de uygulayabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bu bölgeleri tek yönlü bu şekilde tek yönlü de tarayabilirsiniz. Bastırarak kaydırıyorsunuz ve burası yine gözle ilgili yerler ve zaman içerisinde gözlerinizde rahatlamanın artışını sağlayacaktır. Sizlere sağlıklı günler diliyorum. Hepinize geçmiş olsun. Kendinize dikkat edin.